Evet demiştim öbür yoldan gideceğiz diye.
Gitseydin o zaman.
Doğru haklısın, salaklık bende. Ne güzel bırakıp seni kurda kuşa yem olacaktım. Ne oldu? Cevap veremedin.
Kerem bir sussana.
Ağaçların yosunlu yüzlerine de mi bakacağız?
Kuzeyi mi gösteriyordu onlar?
Yani ne bileyim ne işimize yarayacaksa artık.
Of.
İyi misin? Ha?
İyiyim.
Bir iki dakika oturalım, ayağına bakalım.
Kalkarım ben.
Ya, bak saçmalama, sakatlayacaksın kendini. Peki sen bilirsin, koşucu olan ben değilim, sensin. Baya. Hani bir hava alalım, bir iki dakika oturalım.
Hava mı alalım? Ormandayız zaten.
Neyse. Oh. İyi mi? Acıyor mu? Sıkınca acıyor mu?
Acıyor tabii. Niye sıkıyorsun?
Boş ver ya, oturalım biraz dinlenelim. Yiyecek var mı çantanda?
Yok. Olsa da vermem zaten. Geçen sefer aç kalmıştım.
Vay. <laughs> Her şeyi de hatırlıyormuşuz.
Ne yapayım, hafızam kuvvetli.
Ne güzel.
Hadi gidelim artık.
Ya bir otur, dur.
Hayır.
Gel.
Ya ne yapıyorsun?
Vallahi hoşlandığımdan değil de sakatlanmanı istemiyorum.
Bırak. Ama ben sana bayılıyordum sanki.
Hadi.
Şuradan gideceğiz.
Vallahi abla karşının taksisiyim, o yüzden tarif edeceksin.
Şuradan. Çok komik.
Yol falan görüyor musun?
Of hayır, hadi indir beni biraz.
Gel. İyi misin?
Evet. Ya şu telefonu versene, belki çekiyordur burada.
Önde miydi?
Evet.
Öykü, sen bunu sakladın mı?
Ver şunu bana. Ver.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Önce neden sakladığını söyle.
Ben onu saklamadım, tamam mı?
Ha.
Şeyde çantamda kalmış o benim. Ver.
Çantanda kalmış. Allah sanmıyorum çünkü o gece siyah çantan vardı. Hani metal tokalı olan. Bir de üstünde siyah bluzun vardı. Kalın askılı. Pantolonun dizleri kesik kesikti. Bir de saçında o pembe gölge vardı. Bayağı sevimliydin onunla.
Ver şunu bana. O taşın hiçbir önemi yok, tamam mı? Çok biliyorsun sen her şeyi, ver.
Vallahi o zaman önemi yoksa atabiliriz.
Ne yaptın ya? Niye atıyorsun benim taşımı ya? Nasıl bir insansın sen?
<laughs> Önemli değildi.
Yürü benimle, çabuk bulacağız o taşı. Çabuk yürü.
Ya.
Ya inanamıyorum sana ya.